Selam. Bugün de İlker Ustam'la birlikte sizlere bize özgü bir meze yapacağız. Piraye. Hemen size malzemelerimizi sayıyorum ben. Yoğurt, haşlanmış göce, toz tavuk bulyon, sarımsak, tuz, haşlanmış ve didilmiş tavuğumuz ve kavrulmuş susamımız. Ustam bu bize özgü lezzetli mezenin yapımını şimdi size anlatacak.
Evet, önce sarımsağımızı eziyoruz. Önce sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlıyoruz. Ne kadar yapacaksak tavuğumuza göre, göcemizin durumuna göre. Biz lezzet açısından toz tavuk bulyonumuzu tavuklarımızı tatlandırmak için tavuklarımızla beraber tercih ediyoruz. Tuz, tuz da kullanacağımız için tuz ve tavuk bulyon dengesini çok iyi sağlamamız gerekiyor. Aşırı tuzlu olmasın diye. Ve geriye sadece karıştırıp servise sunmak kalıyor. Malzemelerini eklediğimiz mezemizi harmanlıyoruz. Karıştırdığımız malzemeleri borcamımıza döküyoruz. Şimdi bunun üzerine zeytinyağında kavrulmuş susamımızı renklendirip servise hazır hale getireceğiz. En son piraye mezemizi lezzetlendirmek için zeytinyağında kavrulmuş susamımızı ve renklendirmek için kırmızı toz biber kullanıp mezemizi servise hazırlayacağız. Kırmızı toz biberimizi de ilave ediyoruz. Ve susamımız hazır. Evet, mezemizin son işlemi olan zeytinyağında kavrulmuş susamımızı mezemizin üzeriyle kaplıyoruz.
Evet, şu anda ustamın ellerinden piraye meze servise altı ve sekiz kişilik olarak hazırladık. Biz bunu tabaklara servis olarak alıp sizlere sunuyoruz. Afiyet olsun.